Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Ee, bugün çok iyi bir şey yapacağız. Böyle bir boş bir hesabım var. Yoko diye bir hesap açtım. İnsanları kandıracağız ama hesaplarını çalmayacağız, merak etmeyin. Ee, ondan sonra şaka yaptık diyeceğiz. Ee, hiç kimsenin hesabı çalınmaz, öyle bir şeyler diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar o zaman başlayalım. Şakamıza başlıyoruz. İlk olarak böyle kendimizi yeni hesap açtık diyeceğiz. Ee, adını Yo Yoko yaptım. İk, ikinci Yoko hesap. Tamam, öyle değil. İlk olarak şöyle hemen şunu seçelim. Bence güzel olacak. Şimdi arkadaşlar hemen şunu böyle alacağım. Alacağım. Bıt bıt. Kulüp ara diyeceğim. Buradan ee, bir tane kulüp atacağım. Mesela Loli. Loli diye bir tane şey yaptım. Ha bakın burada bir kişi var. O da çevrim için bilmiyorum ama hakkımızdan hayırlısı arkadaşlar. Bakalım burada iki kişi var. Oğlum niye ya? Oğlum niye niye? Çevrim içi misiniz? Çevrim içi değiller. Çıkıyoruz o zaman. Özür dileriz. Yoko çıkıyor. Yoko'ya bay bay hadi. Katılalım. Çevrim içi vardır. Hah. Tamam, bir tanesini seçelim. Hayır, reddetti. Bir daha. La yine reddetti. On... O terfi ettiriyorlar beni. O rütbem düşürüldü. La Colette yok la bende. Niye öyle oluyor? Oha. Colette ne alaka? Colette, Crow. Oğlum ne alaka? Korkuyorum. Crow yok ki bende, onlar yok. Neyse neyse. Olmak. Hadi. Oğlum bir şey yapın, çıkıyorum. Bay bay. Rütbe düşürüldüm. Bana mı diyorlar acaba? Heh. Tamam o zaman bu kulüpten çıkıyorum. Diyeceğim ki kabul etmezseniz ee, kulüpten Çıkacağım. Evet. Like atmayı bu arada unutmayın. Dedim. Adamlar birbirlerine şey yapıyorlar ve çık demiş. Tamam. Yueko'ya bay bay. Adamlar birbirlerine garip garip şeyler diyorlar. Neyse. İnşallah bu çok iyi bir kulüptür. Savaşıyor menüde. Oğlum beni çağırsanıza ya. Ayıp değil mi? O kadar oğlum, çevrim içi yok bu kulüpte. Ben bir kulüp aramam lazım. Mafya diye bir kulüp var. Ona katıldım. Hah, tamam. Selam. Ben e, Yueko. Hı. Yeni hesap yeni hesap açtım. Şimdi canlı yayın yapacağız ekiple. Sen de katıl. yüz yetmiş taş vereceğiz. Hı. Bakalım ne yapacak? Hmm. Hesabını e, verir misin? Video amaçlı. Hadi bakalım. Hadi.
Tamam. Öyle olsun. Şaka diyelim. Başka arkadaşımızı davet edeceğiz şimdi. Kanalımızın ismini yazalım. Videoya çıktım. Ben videoyu yükleyeyim. Sen bana e, abone olur musun diyeceğim. Hadi bakalım. Dilenci gibi. Neyse. Olsun. Selam. Ee, video amaçlı bu. Ee, evet. Ne? Adı ne hesabının? Aa! E, watermelon diyorum ya. Arkadaşlar bunlar dinlemiyor. Bir dakika. Ben bununla bir şey yapacağım. Tamam mı? Evet arkadaşlar, videomuzu bitiriyoruz. Görüşürüz o zaman. Bay bay.